Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Çok Gıcıksın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte altıncı sınıf matematik ikinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bu video serimizde çözdüğümüz soruların tamamını açıklamaya bıraktığım Drive dosyası linkine tıklayarak indirebilirsiniz. Soruları indirip çıktı alıp benimle birlikte çözerseniz sınavdan yüze yakın notlar alacağınızı düşünüyorum. Eğer çıktı alma imkanınız yoksa hemen ikinci bir cihazdan, tabletten, telefondan soruları açıp soruları görüp benimle birlikte çözerseniz yine yüze yakın notlar alacağınıza inanıyorum. Soruların çözümlerini, diğer çözümleri buradaki kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. İnşallah hepiniz sınavdan yüz alırsınız diyoruz ve de şimdi ikinci videomuzun ilk sınav kağıdıyla başlıyoruz. on iki kilometre kare kaç metrekaredir? Şimdi basamakları yazalım. Metrekare, dekametre kare, hektometre kare, kilometre kare. Bakın alan ölçü birimlerinde kareli ise, yani metrenin üzerinde kare varsa yukarı çıkıyorken yüz, aşağı çıkıyorken yüz. Aşağı iniyorken, çıkıyorken değil, kesmedim <laughs> orayı. Aşağı iniyorken yüzle çarparak büyütüyorsun. Aşağı iniyorken büyüt, yukarı çıkıyorken küçült. Nasıl küçülteceğiz? Bölerek. Şimdi on iki kilometre karenin kaç metrekare olduğu sorulmuş. Aşağı doğru ineceğim, sayımı büyüteceğim demektir. Bakın on iki kilometre kareydi, yüzle çarpıyoruz. yüzle çarpmak eğer sayımız ondalıklıysa virgülü iki basamak sağa kaydırmak demektir. Sayıda ondalık yoksa yüzle çarpmanın kısa yolu sayının yanına iki tane sıfır eklemektir. Bir basamakta yüzle çarptım, iki sıfır oldu. Bir daha yüzle çarptım, dört sıfır oldu. Bir daha yüzle çarpınca altı sıfır oldu. altı sıfırlı olan nerede? Denizli'de. Yanıt nedir diyoruz? Denizli. Çevre uzunluğu yüz yirmi santimetre olan bir çemberin yarıçap uzunluğu ne kadardır? Hemen bir tane çember çizelim. Çok büyük oldu o. Heh. Evet. Çevre uzunluğu yüz yirmiymiş. Bakın. Yarıçapı sorduğu için yarıçap formülüyle kullanacağım. Formülümüz iki çarpı pi çarpı r'dir. Bir çemberin çevresi iki çarpı pi çarpı r formülüyle bulunur. Çevre uzunluğu yüz yirmiymiş. Pi'nin değerini ne verdi bize soruda? üç verdi. iki çarpı üç çarpı r kaça eşit? yüz yirmiye. iki ile üçü çarptım altı. altı çarpı r yüz yirmiye. yüz yirmiyi altıya bölersek yirmi gelir. Yanıt Ceyhan. Taban uzunluğu yirmi beş metre ve bu tabana ait yüksekliği on metre olan üçgenin alanı demiş. Şimdi bir üçgenimizi çizelim. Üçgenimiz gel buraya. Heh, şöyle oldu. Taban uzunluğumuz kaç metre? yirmi beş metre. Tabana ait olan yüksekliğimiz kaç metre? on metre. Şimdi üçgendeki alan formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız yirmi beş. Yüksekliğimiz on bölü iki dedik. iki yüz elli bölü iki ile yanıtımız hangi seçenekte yer alıyor? Bursa'da yer alıyor diyoruz.
Birim, birim kareli zeminde verilen çemberin yarıçapı kaç birimdir? Bakın yarıçap çemberin ortasından, tam ortasından, tam merkezinden geçen çapın yarısıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman kaça kaç? üçe üç. Yanıtımız hangi seçenekte yer alıyor? Bursa'da yer alıyor. Evet, yine bir üçgen verilmiş. Bu üçgenin alanının kaç santimetre kare olduğu verilmiş? otuz. Bakın taban çarpı yükseklik. İyi de buraya yüksekliği geniş açı olduğu için içten çizemiyorsun. Bu şekilde uzantısını aldım, dıştan çiziyorum. Yüksekliğim belli mi? Değil. A diyelim. Ben genelde H kullanıyorum ama A dedim. on beş çarpı A'yı ikiye bölmüşüm. Kaç etmiş? otuz. Bak ikiye bölünce otuz ettiyse otuz ile ikiyi çarparsam on beş çarpı A'nın otuz çarpı ikiden kaça eşit gelmesi lazım? altmışa. on beşe bir sayı çarpmışım altmış etmiş. A'yı bulmak için altmışı on beşe böldüm. Yanıtımız hangi seçenekte yer aldı? Ceyhan'da yer aldı diyoruz. Evet, bir çember daha. Yarıçapın uzunluğu hemen çizelim bakalım. Yarıçap uzunluğu yirmi beş santimetre olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Hemen formülümüzü yazalım. Çemberin çevresi iki çarpı pi çarpı r ile bulunur. Pi üç, iki çarpı üç çarpı yirmi beş, altı çarpı yirmi beşten cevabımız ne geldi? yüz elli geldi. Yanıt nerededir? Adana'dadır diyoruz. Yarıçapı on dört santim olan bir çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bakın yarıçapı on dört. Çevre formülümüz neydi? iki çarpı pi çarpı r'ydi. Bu sefer pi'yi kaç al dedi? yirmi iki bölü yedi. iki çarpı yirmi iki bölü yedi çarpı on dört. Bak ikiyi yazdım. Pi yerine yirmi iki bölü yedi yazdım, on dört yazdım. Hocam burada kesirler var. Hemen kesirli yap sen de bunu. E hocam burada ne yapacağım? İstersen on dört çarpı yirmi iki çarpı ikiyi bulup bunu yediye bölerek de yapabilirsin. Çok tercih etmiyoruz. Sadeleştireceğiz. Bir üstten bir alttan. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. iki çarpı yirmi iki çarpı ikiden seksen sekiz seçeneği ile yanıtımız Denizli'dedir diyoruz. Yukarıdaki verilen sayı grubunun ortalaması kaçtır? Ortalama dediğinde aritmetik ortalamayı alıyoruz. Bir sürü farklı ortalama çeşitimiz var. Biz aritmetik ortalama ile ilgileniyoruz. Aritmetik ortalama verileri topla, veri sayısına böl diyoruz. Şimdi verilerimiz ne? on sekiz, on beş, yirmi üç, kırk beş, on beş ve dört. Topluyorum. dokuz, on dört, on yedi, yirmi iki, otuz. otuzun sıfırı elde var. üç, bir, iki, iki daha dört, sekiz, dokuz, on iki. Kaç yaptı? yüz yirmi. Kaç sayım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yüz yirmiyi neye böldük? altıya böldük. yüz yirmiyi altıya bölünce yanıtımız Bursa'dadır diyoruz. Şekilde A, B, C, D ve D, E, F, G birer karedir. D E dört santim, E C üç santim olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetredir? İkisinin de kare olduğu söylenmiş. dört, üç daha yedi. Büyük karenin kenarı yedi. Küçük karenin kenarı dört. Şimdi boyalı bölgenin alanı büyük karenin alanı eksi küçük karenin alanı diyoruz. Büyüğün alanı yedi çarpı yedi ile bulunur. Küçüğün alanı dört çarpı dört ile bulunur. kırk dokuz eksi on altı. Burası da kaç yaptı? otuz üç yaptı. Yanıtımız Adana'dır. Evet, yukarıdaki şekilde M A O D açısı yüz otuz derece. O C B O D açısının açıortayı. Açıortay beşinci sınıfta tanımını yaptığımız bir şey aslında. Tanım olarak şöyle diyoruz bak. Açı ve orta geçiyor. Doğru mu? Hatırlamayanlar için. Açının ortası. Tam açıyı ortadan iki eşit parçaya bölmüş. yüz otuzdu. yüz seksenden yüz otuzu çıkartırsam doğrusal açı yüz seksen dereceydi. Kaç derece kaldı? elli. Buranın tamamı elli. İki eşit parçaya bölmüş. Ben bölmeden yazmayayım. ikiye böldüm. yirmi beş, yirmi beş. Hangi açıyı sormuş bize? C O B. C O B açımız kaç derecedir dedik? yirmi beş derecedir. Yanıtımız Bursa'da yer alıyor. Ahmet'in kilosu kardeşinin kilosunun dört katından on beş eksiktir. Kardeşinin kilosuna x dersem Ahmet'in kilosu bunun dört katı. dört x on beş eksiği on beş. Ahmet'in kardeşinin kilosunu, ha pardon A ile vermiş. Kardeşinin kilosuna A dersek Ahmet'in kilosu dört katı dört A on beş eksi eksi on beş. Yanıt baktığımızda seçeneklerde hangisinde yer alıyor? Ceyhan'da. Hocam bu olur mu? Bu olmaz. Bu on beş eksi A'nın dört katı demek. Diğeri ise A'nın dört katını al, onu on beş eksilt demek. beş saatte iki yüz kilometre yol giden bir aracın aldığı yolun geçen süreye oranı. beş saatte gitti bak. Kilometre bölü saat. Kaç kilometre gitti? iki yüz. Yolun saate oranı. Yol saat beş. E şimdi iki yüzü beşe böldüm kırk kilometre bölü saat. Sağ diye de yazabiliriz aslında. Za diye yazmadığın sürece sıkıntı yok. Sınav kağıdında ben sağ görsem, sağ görsem hiçbir şey olmaz. Ama za görsem çizerim orayı. Cebirsel ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Bak A'yı elma düşün. Elma şekli de yok ki orada ekleyeyim. Aslında görsellerden bulup yapabilirim de. Bir elma, iki elma, üç elma, dört elma. E, dört tane elma nasıl yazılacak? Dört tane elma. E hocam bu elma değildi ki A'ydı, doğru. Dört tane A. Yanıt nerede o zaman? Ceyhan'da.
Şekildeki A B C D paralel kenarında paralel kenarın alanı. Paralel kenarın alanı kenar çarpı yükseklikte bulunur. Bu kenar yedi ise bu kenar da yedidir. yedi çarpı on iki ile seksen dört seçeneği ile cevabımız nerede yer alıyor? Denizde yer alıyor. Üçgen artı kareyi bulun demiş. yüz yirmi üç, burası yüz seksene tamamlıyor kendisini. yüz seksenden yüz yirmi üçe çıktım. altmış, elli yedi. Burası kaça tamamlıyor kendisini? İkisi birleştiğinde doksana. doksandan elli sekize çıktım. iki, otuz iki. Sonra bu ikisinin toplamını mı istemiş? Evet. elli yedi ile otuz ikiyi toplarsak seksen dokuz yapar. Yanıt Denizli. <clears throat> M O P'nin ölçüsü kaç derecedir? Ya şimdi ben bunları çözüyorken çok kolay geliyor değil mi sizlere? Kolay aslında ama sınavda bir heyecan yapıyorsunuz. Görüyorum bazen sınavda gözetmen olduğumda. Çok kolay dediğiniz soruları kaçırıyorsunuz. Lütfen sakin girin sınavlara. Yapabileceğinize inanarak girin sınavlara. M O P'nin ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi bakın çocuklar, M O P bir bulalım şurası. Şuradaki açıyı istiyor benden. E dedim ki o zaman şurası doğrusal. Doğrusal açının şu tamamının kaç derece olması lazım? yüz seksen. E biri yüz yirmi beş, diğeri yirmi beş. Topladım, ikisinin toplamı yüz elli. yüz seksenden yüz elliye çıkarttım. Kaç derece kaldı? otuz. otuzda hangi seçenekte yer alıyor? Ceyhan'da. Aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisinin sabit terimi en büyüktür? Sabit terim içerisinde değişken bulunmayacak. Sadece sayı olacak. Bunun sabit terimi artı dörttür. Bunun sabit terimi sıfırdır. Bunun sabit terimi artı beştir. Bunun sabit terimi eksi on ikidir. Bakın on iki değildir onun sabit terimi. O yanlışa düşmeyin. Bunun sabit terimi işaretiyle birlikte alınır. Hepsinin işaretiyle bu eksi on iki. Artı dört artı beş. En büyüğümüz hangisidir? Artı beştir. Yanıt Denizli. Açıklığı. Açıklık neydi? En büyük sayıdan en küçüğü çıkart. Önce en küçüğünü bulalım. on iki. En büyüğünü bulalım yüz. İkisi birbirinden çıkarsa yanıt nerede yer alır? Ceyhan'da. seksen sekiz ile cevabımız Ceyhan. Kareli zeminde verilen A B C D paralel kenarının alanı. Şimdi ben de biraz çizgiler silik, sizde düzgün çıkıyordur aslında bunlar. Ekranda daha düz gözüküyor. Şimdi bunun alanı. Tabanı bulmam lazım. Başka neyi çarpmam lazım? Yüksekliği. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yüksekliği nereden çekeceğim? Hemen şuradan çekeceğiz yüksekliği de. Yüksekliğimiz kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Alan nasıl bulunacak? altı çarpı dokuzda altı çarpı dokuzdan alanımız kaç gelecek? elli dört gelecek.
Paralel kenarın alanını sormuş. Alanımız neydi? Taban çarpı yükseklik. Taban on iki, yükseklik sekiz. Çarptık, cevabımız ne geldi? doksan altı geldi. Evet, ikinci sınav kağıdımıza geçtik. Aşağıdaki verilenlere göre verilmeyenleri bulunuz demiş. Şimdi bunun alanı otuz ikiymiş. İki dik kenarının çarpımı otuz iki. otuz ikiyi sekize bölersem buradaki verilmeyenim dörttür. Bunun alanı kaç denilmiş? yirmi beş. Bakın aynı sayının tekrarlı çarpımı yirmi beş yapacak. beş olduğunu bilenler hemen beş dedi. iki olsa dört yapar. üç olsa dokuz yapar. dört olsa on altı yapar. beş olsa yirmi beş yapar. Buradaki bilinmeyenimiz kaçmış? beşmiş. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Verilen eş açılardır. Bak, eş açı nedir? Eş diyorsa birebir birbirinin aynısı. Yani bu yetmiş ise burası da kaç? yetmiş. Şimdi bu cebirsel ifadeyi hadi hep birlikte okuyalım. Bir sayının üç katının on fazlası kaça eşitmiş? yetmişe. on fazlası dediği için ben önce yetmişten onu çıkarttım. altmış. Bir sayının üç katı altmışmış. Sayıyı bulmak için altmışı üçe böleriz. Sayımız ne gelir? yirmi. Bilinmeyenimiz x'ti. X eşittir kaç dedik? yirmi dedik. Aritmetik ortalamalarını hesaplayınız demiş. Kolay. üç artı on üç artı iki bölü kaç tane sayı var? bir, iki, üç. Bu arada her şey tam çıkmak zorunda değil. Artık ondan vazgeçin. Kesirli bulsanız da sınav kağıdı klasikse sakın cevabı silip boş bırakmayın. Bırakın öğretmeniniz cevap yanlış bile olsa yaptığınız işlemlerden dolayı size, size puan verebilecek durumda olsun. Şimdi ben kendi öğrencilerime de söylüyorum. Diyorum ki ben sınavı klasik yapsam size daha fazla puan vereceğim. Daha fazla puan verme imkanım olacak. Ama öğrencilerimiz illa da test, illa da test, illa da test istiyorlar. Muhtemelen siz de test istiyorsunuz. Ama sınav testse kesinlikle işaretlediğiniz boş bırakmanın, yani doğru yanlış götürmüyorsa kesinlikle bütün soruları işaretleyin. Test değil klasikse yaptığınız işlemi hiçbir şekilde kağıttan silmeyin. Doğru da olsa yanlış da olsa. Hocam ben soruyu yanlış çözüyordum, onları da silmeyeyim mi? Yok, o kadar değil. Yani bir soruyu çözdün, emin değilsin. Buraya kadar geldin, bırak böyle kalsın. Yani soruyu silip boş bırakmanın bir anlamı yok. Öğretmenin yaptığın işlemden en azından puan verebilsin. Evet, şimdi goy goy bırakalım. Goy goy da değil aslında bu dersle ilgili konuşmayı sınav kağıdımıza dönelim yani. Tavsiyelerimiz bu kadar diyelim, derse dönelim. üç, on üç daha on altı, iki daha on sekiz. on sekizi üçe böldük. Cevabımız ne geldi buradan? altı. Şimdi neyi topluyorum? onu, yirmiyi, otuzu, kırk. Bölü kaç diyorum? dört. kırk, yetmiş, doksan, yüz. yüz bölü dörtten buradaki cevabımız da yirmi beş geliyor diyoruz.
Aşağıdaki verilenleri bulunuz. Bakın terim. Terim neydi? Bir ifadedeki artı ve eksilerin arasında yazılan ifadeler. Artı iki x birinci terim. Artı dokuz ikinci terim. Artı iki k üçüncü terim. Terim sayısı bir, iki, üç. Değişkenler. Değişen ne var? X var. Başka ne var? K var. Katsayılar. Değişkenlerin başındaki sayılar, yani sabit terimde alacağım burada da. Biri iki, diğeri dokuz, artı dokuz, diğeri de iki. Sabit terim içinde değişken olmasın, sabit olsun. Sayı hangisi? dokuz. Katsayılar toplamı, bunları toplayalım. on bir, iki daha on üç dedik. Yukarıdaki verilenlere göre aşağıdakilerden hangisinde verilen açılar komşu açı değildir? Bakın komşu açıda ben özellikle şunu vurgularım öğrencilerimize. Diyorum ki evinizdeki komşuyu düşünün. Ortak bir duvarınız var. Bunlarda da ortak bir ışın var. Fakat komşunuzun evinin iç bölgesiyle sizin evinizin iç bölgesinin birbirinden bağımsız olması lazım. Odalarınızın. Açılar da öyle. İç bölgeleri birbirine ne yapmaması lazım? Değmemesi lazım. Şimdi A O B ile B O C komşu mu? Bak ortak bir ışın var. Bunun içiyle bunun içi birbiriyle kesişmedi. Bu ikisi komşu. Sildim burayı. Hatta farklı renge geçelim. B O C ile C O D. B O C şu açı. C O D şu açı. Şimdi ortak ışınları var. Bunun içiyle buranın içi kesişmiyor. Bu ikisi yine ne oldu? Komşu oldu diyoruz. Sildim burayı. A O B ile B O D. A O B şu açı. B O D bu açı. Ortak bir doğrultuları var mı? Var. İç bölgeleri kesişiyor mu? Bunun içi burası, bunun içi burası. Bu komşunuzun evinin içi olsun. Ay, hepsi gitti. Hemen bir daha alayım. B O D'ydi. Şu doğru, şu doğru. Şimdi bunu inceliyoruz. Şurası sizin eviniz, burası komşunun evi. İç bölgeleriniz kesişti mi? Kesişmedi. Bunlar da komşu. Cevap ne? Denizli. Şimdi Denizli'yi de inceleyelim. A O D. A O D açısı ile B O C açısı. Bir kere bunların zaten ortak bir ışınları yok. Bu komşu olmaz. Ayrıca bak bunların iç bölgeleri kesişir. Bu senin evin. Bu da komşu demeye çalıştığın kişinin evi. İkisinin iç bölgesi kesişir. Bunlar komşu olmazlar. altmış derecelik açının tümlerinin üç katı için ne söylenebilir? <laughs> Merhaba demeyin sakın da buna iğrenç espri olarak. Soğuk esprileri seviyorsunuz siz. Evet, tümleri. Önce neyi bulmam lazım? Tüm. Kısa yazılan, kısa olan doksandı.
Uzun olan yüz seksendi. doksandan altmışı çıkarttım. Burada doksan yazıyor. Kaç kaldı? otuz. Bu otuzun üç katı için. otuz çarpı üç kaç yaptı? doksan derece yaptı. Şimdi dik açı mıdır? Dar açı mıdır? Geniş açı mıdır? Tabii ki nedir? Dik açıdır. Yanıt Adana'dır. A kaç derecedir? Tam eski sorularımız. Şimdi burada ters açıları bir daha hatırlatalım. Bakın bu bir şöyle bir şeklin, şeklimiz olsun. Şu ters açı, şu ikisi ters. Bir de şu ikisi ters. Yeşiller birbirine eşit, sarılar birbirine eşit. Ters açılarımız birbirine eşittir. Hangi ifadeler birbirine eşit? iki A artı yirmi, yüz yirmi eşit. iki A'nın yirmi fazlası yüz yirmi. yüz yirmiden yirmiyi çıkarttım. iki A'mız yüz. A'yı bulmak için yüzü ikiye böldük. A'mız kaç geldi? elli. A'yı sorduğu için yanıtımız nedir dedik? Adana'da elli seçeneğiyle Adana'yı işaretledik. Yukarıdaki verilen O merkezi yarım çemberin yarıçap uzunluğu iki santimdir. Şeklin çevresi. Bak şeklin çevresi. Şuradan çıktın, gezintiye çıktın. Böyle bir parkta yürüyorsun. Şurayı yürüdün. Doğru mu? Şuraya kadar yürüdün. Bitti mi burası? Bitmedi. Daha buralarda var bak. Çevresinde hem burası var hem de burası. E hocam bunu nasıl yapacağım? Bak burası şunun şunun nesini almış? Şurada yarısını almış. Bunun çevresini bulacağım. Çemberin çevre formülü iki çarpı pi çarpı r. Pi'ye kaç demişiz? üç. Üstünü çizdik ama üç yazıyor. iki çarpı üç. Yarıçapım kaç? iki. iki kere üç altı. altı kere iki on iki. on iki bunun tamamı olurdu. Bak böyle tamamı on iki olurdu. Yarısı yani şu yeşille taradığım yer burası kaç geldi? altı geldi. Şimdi bu şeklin çevresinde daha hem bu parça var hem de bu parça var. Buranın uzunluğu kaç yaptı? dört. altı ile dördü topladım. Cevabım ne geldi? on geldi. Adana seçeneğindedir. Ne altı ne de dört. İkisinin nesi? Toplamı. B O C açısı. Bakın çocuklar şurada bir tam açı var. Tam açının ölçüsü üç yüz altmış derecedir. Bir tane yüz yirmi var. dört tane açı var burada. Biri yüz yirmi. Diğeri doksan. Şurası doksanla gösterilmiş. Burası da otuz. Topladım burayı. Buranın toplamı kaç yaptı? iki yüz kırk yaptı. Tam açı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmıştan iki yüz, ben cevabı yazdım aklımdaki. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarttık. Yanıtımız ne geldi? yüz yirmi geldi. Hocam niye öyle baktın dersen, merak ettiysen söyleyeyim. Diğer merak etmeyenler tık tık geçebilir. Şimdi ben orada soruyu çözüyorken oranın yüz yirmi olduğunu gördüm. Burası dar açıya. Ben dedim ki neden şekli böyle çizmiş? Biraz daha geniş açıya yakın bir açı çizilebilirdi diye aklımdan geçirdim öylece. Bir dönme dolap altı tur döndüğünde üç yüz altmış metre yol alıyor. Bakın bu bir çember.
Bunun şuradan başlayıp bir tur atıp tekrar düzelmesi demek, şu arada geçen yol çemberin nesidir? Çevresidir. Çevresi kadar yol aldığında tekrar rayına oturur, tekrar düzelir. Yani bir tur atması demek çevresi kadar ilerlemesi demektir diyoruz. Şimdi dönme dolabımızın ne kadar ilerlendiği söylenmiş bize. Kaç tur attığı söylenmiş? altı tur. Gel buraya. altı turda, rengi de ne güzel değiştirmiştik. altı turda ne kadar derece, ne kadar metre yol almış? üç yüz altmış metre. Bir turu bulmak için üç yüz altmışı altıya bölerim. Bir turum kaç metre? altmış metre. Bu ne demek? Dönme dolabın çevresi üç yüz altmış metre demek. Yarıçapını sormuş. Yarıçap formülüyle yapayım. Yine değişti mi? Değişmemiş. iki çarpı pi çarpı r kaça eşit? altmışa. Pi'miz üç. üç çarpı r altmış. altı çarpı r altmış. R'nin altı ile çarpılmış altmış ise R kaç olur? altmışı altıya böldüm. on olur. Çapını sorsaydı peki, yarı çapı değil de çapını sorsaydı cevabımız yirmi seçeneği, yirmi cevabı ile Adana'da yer alırdı. Aynı soru iki kere almışım. Bir sorusu da eksik çözeceğim. Burası zaten dik açı. Burası zaten dik açı. Burası sekiz ise burası da kaç? sekiz. Buranın tamamı on dörtmüş. altı, dört daha on. Buraya ne kaldı? dört. Şimdi şuradaki üçgenimizin alanı nasıl hesaplanacak? Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki ile sekiz çarpı dört bölü iki ile. sekiz kere dört otuz iki. ikiye böldük. Şurası kaç geldi? on altı. Şuranın alanı yine taban çarpı yükseklik bölü iki ile kırk sekiz bölü ikiden burası ne geldi? yirmi dört geldi. İkisinin toplamını sormuş galiba. yirmi dört ile on altıyı topladığımızda kırk cevabı ile yanıtımız hangi seçenekte yer alıyor? Bursa'da yer alıyor. Şimdi yukarıdaki şekilde verilen paralel kenar şeklindeki arazinin içerisinde dik üçgen şeklinde havuz yapılıp havuzun etrafına çim dikilmiştir. Yani dik üçgen şeklinde havuz mu olur ama işte adam yapmış, yapacak bir şey yok. Çim ekili alan kaç metrekaredir? Şimdi burada çim ekili alanı bulmak için paralel kenarın alanı, geri gel geri, niye gittin oraya? Aa, gel. Hadi bir daha şimdi bak bunları da kesmiyorum. <laughs> Görün bunları. Bazen böyle ufak tefek aksiliklerle karşılaşıyoruz. Burada nasıl buluyoruz alanı? Paralel kenarın alanı eksi üçgenin alanı. Paralel kenarın alanı nasıl hesaplanıyordu? Taban çarpı yükseklik. Tabanım yirmi beş, yüksekliğim yirmi. yirmi beş çarpı yirmi. Eksi. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanım on, yüksekliğim on iki bölü iki. yirmi beş çarpı yirmi beş yüz yaptı. Burası yüz yirmi bölü iki yaptı. Burası altmış yaptı. beş yüzden altmış çıkarsa yanıtımız hangi seçenekte yer alıyor? Adana'da yer alıyor. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü. Bak tüm. Kısa yazılan doksan, uzun yazılan yüz seksen. Uzun yazılan neydi? Bütünler. Birinin ölçüsü diğerinin iki katı ise. Bak birisi A, diğeri iki A. Şimdi bunların toplamında kaç tane A yapar? Bak bir tane elma, iki elma daha kaç tane elma yaptı? üç tane. Yani üç tane A'nın toplamı kaçmış? doksan. Bir tanesini bulmak için doksanı üçe bölerim. otuz. Biri otuz, diğeri altmış. Küçük olanı sormuş. Küçük olan açımız hangisi? Adana'da yer alıyor. Cevap Adana diyoruz. Yukarıdaki şekilde verilen işte D O B açısı kaç derecedir? Bakın şurası doksan. Buranın da kaç olması lazım? doksan olması lazım. Doğru mu? Şuraya otuz altı dediyse şunu bir başka bir renkle yazayım. Siyah üstüne siyah çok şey yapıyor, kapatıyor. Buranın da doksan olması lazım. Şuraya otuz altı derece dediyse doksandan otuz altıyı çıkarttığımızda burası kaç derece geldi? elli dört. Şimdi bu elli dört derecelik açının ters açısına bakalım. Tam şurası bunun ters açısıdır. Burası elli dört ise burası da elli dörttür. Yanıt nedir diyoruz? Adana'dır. Ters açılar birbirine eşittir demiştik. on beşinci sorumuz. Şimdi P R'nin uzunluğunu soruyor. Bakın paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklikti. Şimdi hangi kenar için hesaplarsak hesaplayalım. Buradaki alan değişmez. O yüzden başlayalım. Buradaki tabanım on, yüksekliğim altı. Hocam niye oradan başladın? İkisi de verilmiş orada çünkü. Bu paralel kenarın tamamının alanı ne çıkması lazım? altmış. Şimdi baktığımda burada yüksekliğime kaç demiş? beş. Burayı biliyor muyum? Hayır. A diyelim. A ile beş çarpılınca ne etmeli? altmış. A'yı bulmak için altmışı beşe böldük. Yanıtımız hangi seçenekte yer aldı? Adana'da yer aldı. Kaç tanesi çemberdir demiş. Şimdi bakın burada cevap birdir. Ee, soruda sizden bir ister. Aslında orijinalinde iki de işaretleseniz kabul edilebilir, tartışılabilir. Niye? Çünkü iki ne? Cevap bir bu arada. iki ne? Daire. Bu çember değil, bu çember değil. Çember olan hangisidir? Adana'dır diye çember olan hangisidir? Bir tanedir. Cevabımız ne olur? Adana olur. Aa, sorumuz bitmiş. Bir bakayım öncekine. Evet, bu son sorumuzmuş. Ee, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Diğer videolarımıza buradaki kartlara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi soruların P D F'sini çıktı alıp veya işte Drive linkine tıklayıp çıktı alıp çözerseniz sınavdan gerçekten yüze yakın notlar alacağınıza inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.